Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şu şöyle Legolardan silah yapacağız. Ee, böyle uzun silah taramalı gibi. Şimdi başlayalım. Ben hatta yaparken de size böyle işte bir şeyler anlatacağım. Arkadaşlar ben şimdi hatır ben de canlı yayın açtım. Hatta Kuzey Craft geldi. Sağ olsun. Eskiden beri arkadaşım kendisi. Kuzey Craft geldi abi. Sonra bir baktık yayın kapandı. Sonra geri açmaya çalıştım arkadaşlar yayını. Ama yayın açılmıyor. İzin vermiyor YouTube. Ben de bir baktım gizlilik politikalarına. Ya dedi tam sınırlanmış, sonsuza kadar sınırlanmış olabilir dedi. Ya dedi geçici sınırlılık dedi. Oğlum inşallah geçici sınırlılıktır da yani kolay yırtarız inşallah, bakacağız ya. Şimdi dur bir dakika. Ben şurayı da bir kırayım. Şu an değişik şartlar altındayız. Manyak gibi çalışıyoruz. Her taraf Lego. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bir dakika, kapıyı kapatacağım. Geldim, devam. Şimdi arkadaşlar bir ben zemin oluşturayım, size göstereceğim. Ben bir zemin oluşturduktan sonra geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar şimdi iskeletini oluşturdum. Bakın iskelet yaptım. Şimdi bu biraz daha uzatabilirim. Ben bunu biraz daha uzatıp gene size göstereceğim ve sabitleyeceğiz. Şu anlık bay bay. Arkadaşlar bir adım daha uzattım. Şimdi bunu birleştirme zamanı. Birbirine eklem yerlerine sabitleyeceğiz. Ya arkadaşlar ben bir ara dedim elektronikleri böyle koparayım, bağlayayım, bir şeyler yapayım. Ama o hikaye bizde olmadı. Yapamadık. Ben de dedim tamam yani es geçtim. O hikayemiz de suya düştü. Hayallerimiz de suya düştü yani. Ama büyüyünce olabilir miyim? Tamam, olabilirim. Allah'tan ümit kesilmez diyorum. Olabilirim.
Yani o da var yani. Olabiliriz, olmayabiliriz. Allah nasip ederse olacağım. Edemezse olmayacağım. Bu şekilde. Şimdi ben arkadaşlar sizle konuşurken bir yandan iskeleti sabitliyoruz. İskelet şu an güzel gidiyor. Sabitliyorum çatır çutur. Özellikle eklem yerlerinden sabitlemek önemli arkadaşlar. Lego oynar, Lego yaparken size de böyle bir info, info vereyim dedim. <laughs> Biraz saçma bir info olduysa kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bu videoyu neden yayınlıyorum? Zaten dört yüz videom var. Daha çok ne uğraşıyorsun? Ya arkadaşlar e, duruma göre kaç aydır sizle görüşmüyoruz mesela. Ona göre video atıyorum ben de. Kaç aydır kanala bakmıyorum. Ben de dedim bir kere e, gireyim. Zaten telefon değiştirdim. Bilgisayara yeni sistem kurdum. Windows on bir kurdum. Eskiden Windows on bir. Bu işlemler derken uzun sürdü yani. Hem uzun sürdü hem bazen ben kanalla ilgilenmedim. Sadece öylesine videolarıma baktım. Bazen Instagram'a Instagram'ım da var. Videonun altına koyarım. Ee, Instagram'a storyler paylaşıyorum ben. Yani arkadaşlar benim şu anlık hedef kitlem Instagram'a doğru. Ben alttan Instagram'a sabitlerim, size takip edersiniz. Ne dersiniz? Arkadaşlar şimdi sabitledim bir, birinci şeyini. Ben bir de buna bir tane susturucu sistemi kuracağım yani öylesine şakacıktan. Şimdi arkadaşlar ben bunu sabitledim gördüğünüz üzere. Sabit, bazen eklem yerlerinden çıkıyor. Şimdi o yüzden altta da bir, bir cırt sabitleyeceğim. Şöyle yan yan. Yan yan gide gide. Cırt cırt. Ata ata sabitleyeceğiz. Gidiyoruz. Şu şekilde. Ben birleştireyim. Yani arkadaşlar dediğim gibi ben bu aralar hedef kitlem Instagram'da ve TikTok'ta. Ya ha TikTok demişken arkadaşlar, yani ben yeni TikTok hesabı açtım. Onu da sabitlerim alta. Açıklamaya sabitleyeceğim. Görürsünüz. Ee, isterseniz takip edebilirsiniz. Daha bugün açtım. O yüzden daha iki üç tane videom var.
Benim arkadaşlar aslında güzel bir TikTok hesabım vardı. O TikTok ban yedi benim. Ee, şey dedi bana yüz güvenlik doğrulaması bir at versen dedi. Ver, ver dedi. Ben de attım. Doğum tarihimi çünkü ben şey yaparım. Şey yani bilerek ya şey büyük gösteririm kendime. Bir de, de sen bir bize yüz doğrulamanı yolla bakayım dedi. Ee, ondan dolayı ban yedi. Ben şimdi Facebook'tan giriş yaparak geçindiriyorum. Yani bakacağız. Arkadaşlar ben niye Facebook hesabım var da sizinle paylaşmıyorum? Arkadaşlar çünkü ben Facebook hesabımda öylesine takılıyorum. Hesap kurarken falan direkt yardımcı oluyor. O yüzden hem onun için hem de böyle arada bir geziniyorum. Bakıp bakıp. O şekilde bir sistemde ilerliyorum. O yüzden e, size Facebook'umu vermiyorum yani. Açık söyleyeyim. Vermememin sebebinden biri de bu. Yani o yüzden benden Facebook vermemi beklemeyin derim. Vermeyeceğim çünkü yani. Siz de boşuna şey yapmış olmayak. Vermeyeceğim abi. Arkadaşlar şimdi bakın. Susturucu sistemi dediğim az önce ben, ben susturucu sistemi dedim. Şu teker parçasıyla hani buna teker tutturuluyor ya. Ama arkadaşlar bakın. Aslında ne de oturtturulabiliyor. Şu tekli kare parça da oturtturulabiliyor. Ben bunu susturucu gibi kullanacağım. Ve ım, şurasına taktım. Şu şekilde. Böyle duruyor. Yanlarını da kapatacağız. Şimdi e, bunun arkasını, yanlarını, önünü falan bir kapatalım. Yani arkadaşlar bu şekilde Muhammed'le de aşağıda takılıyor zaten. Arada bir. Şu an oruçluyuz. Hayırlı Ramazanlar bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Hayırlı Ramazanlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum inşallah. Arkadaşlar bu arada siz oruç tutuyor musunuz bakayım? Yorumlara bir yazın. Ben tutuyorum. Her gün tutuyorum. Allah'ın izni, Allah izin verirse her gün tutuyoruz yani. Şimdi evet.
Arkadaşlar şu an sessiz konuşuyorum. Sessizim. Yani çünkü <laughs> öylesine odaklanınca ben bir şeye odaklanınca ben sessiz oluyorum. O yüzden heh, parçaların yarısı şuradaymış. Ben de diyorum parça bulamıyorum. Ne ara bitti diyorum. Arkadaşlar ben çok bu dakika harcamayayım. Ben şunu bitirip geleyim üst kısmına. Şu anlık bay bay. Arkadaşlar yeniden merhaba. Ben şurayı bitirdim. Şimdi şu sağ kısmını yapacağız. Oraya geçeceğiz. Bir dörtlü sap yapacağız. Baba sakin, alright. Alright. Oğlum bu dörtlü olmadı ha. Kardeş bu dörtlü olmadı be. Heh, oluyor lan. Sonra kalbime inecek. Benim korkudan ölürüm ha. Dandik. Sen bundan sonra benim himayemdesin. Arkadaşlar siz benim değişik sesler çıkardığıma bakmayın. Yani öylesine çıkarıyorum. <laughs> Oğlum hiç mi yok? Oğlum hiç mi yok lan? Vallahi yok. Give me the music. Buralarda benim gözümü. Ver ver nazımı cezmi. Yerimde. Nerelere gideyim ben? Brşt. Dah dah. Mırr. Brr. Grrr. Dah dah. Brr. Bro bro. Grrr. Dah dah. Bro bro. Grrr. Dah dah. Hey bro bro. Brr. Dah dah. Hey bro bro. Brr. Defter. Defter. Defter çak sana bir tane moruk.
Haydi. Hayaller Paris, Yaşantı İspanya. Yani daha iyisi. Level C beş abi. Teliflik bir şey olama lütfen. Yanlışlıkla söylüyorum ya. Oğlum telif yiyecek şimdi video ya. Yersen anı yerim vallahi, ben de o kadar emek veriyorum. Arkadaşlar ben normalde bunu siz yokken sizsiz yapacaktım. Ama sonra dedim oğlum video fikri işte. Yap. Dedim. Ve bu video ortaya çıktı. İnşallah izlersiniz. Hadi arkadaşlar elli abone az kaldı da yayın düzelir mi bilmiyorum. Aslında biz elli abone değildik. Ben bir bilgisayardan gene yayını deneyeyim dedim. Lan bir baktım yayın çalışıyor. Ama kırk dört aboneyiz. Ama arkadaşlar hadi beni elli abone çıkartın ya. Ne dersiniz bu fikre Cemile? Kalbindi rapa papa rapaye. Varrrr. Hani neredesin? Bebelak bebelak. Ee, haydi haydi. Oo. Level C beş abi trip atmazsın bana değil mi ya? Lütfen lütfen yapma yapma. Üzülürüm ya. Vururum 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 vururum. Eskici abi eskici. Hı, eskici. Kalbimde kırılmadı. Hayır. Dınınıntın. Gene aynı mantığı kullanacağım. Bir buluş harikası. Şaka lan, ne buluşu? Ya ne yapacağımı unuttum. Şaka kanka. Şaka kanka. Pat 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 pat.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın? Unuttum hepsini. Arkadaşlar beş taş. Cugure cungure. Oy bizimki de üç taş. Cugure cungure. Hay tin anne yapamadım lan. Tinki minki huradane huradum şida. Hey hurura hurepo. Hey muruna hundina. Vay. Bir dakika. Geldim. Yaşıyorum. Sadece bir tanesi bak. Topluyoruz. Anne klasiği. Yoksa annemizden güzel bir ış yeriz. Yani oraya anladınız siz. Kalbim yaşıyorum. Merak etmeyin. Silah hazır. Look at this. Geliyorum be. Bekle. Bekleyin lan. Buradayım. Şükür. Buradayım lan. Arkadaşlar. Silah hazır. Devam. Hadi goodbye. on yedi üç otuz üç saniye.